Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Emre Çelik. Buna benzer videolar görmek için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca yeni videolar yüklediğimde haberdar olabilmek için bildirimleri açabilir ve öneride bulunmak için bana mail atabilirsiniz.
Öncelikle merhaba arkadaşlar. on ikinci sınıflar ve mezunlar için çok zorlu bir süreç oluyor. Tabii on birinci sınıfsanız ve bu videoyu izliyorsanız sizin için daha önümüzde bir sene var demektir. Arkadaşlar biraz sohbet havasında geçsin istiyorum. Bu videomuzu çekme amacım ilk elli bine nasıl gireriz bunu öğrenmek. Arkadaşlar eğitim koçluğu yaptım. Daha önce birçok öğrencim dereceye girdi ve kendim de dereceye girdim. Onu da başka bir videoda anlatacağım arkadaşlar sizlere. Ben sözel alanında ilk on bine girebildim arkadaşlar. Aslında tarih bölümünde biraz daha soruları iyi okusaydım ilk bin hedefim vardı fakat yine tarih bölümü zor geçse de benim için ilk on bine girebildim. Ben nasıl girebildim ilk on bine arkadaşlar? Bunu detaylı videoda anlatacağım ama kısaca şöyle söyleyeyim. Arkadaşlar benim matematiğim iyiydi. Açıkçası bir sözel için matematiğiniz iyi ise dereceye girmek çok fazla zor olmuyor arkadaşlar. Evet, bizim matematiğimiz iyi değil, nasıl ilk elli bine gireceğiz diye kaygılanmanıza gerek yok arkadaşlar. Öncelikle şunu belirlememiz lazım. Siz sayısal alandan ilk elli bine mi girmek istiyorsunuz? Eşit ağırlık alandan mı ilk elli bine girmek istiyorsunuz? Yoksa sözel alandan mı ilk elli bine girmek istiyorsunuz arkadaşlar? Videonun ilk bölümünde genel olarak yani sayısal, eşit ağırlık veya sözelden herhangi bir alandan ilk elli bine girmek isteyen öğrenciler nasıl çalışmalı, neler yapmalı, neler üzerine yoğunlaşmalı bunlara değineceğim. Daha sonra da arkadaşlar videonun ilerleyen bölümünde sayısal bir öğrenci ilk elli bine girmek için neler yapmalı, eşit ağırlık bir öğrenci neler yapmalı, sözel bir öğrenci ilk elli bine girmek için neler yapmalı bunlara değineceğiz arkadaşlar. Öncelikle genel bilgilerden başlayalım. Arkadaşlar her şeyden önce inanmanız gerekiyor. İnanmak için de arkadaşlar somut bir hedefiniz olması gerekiyor. Yani sen ilk elli bine neden girmek istiyorsun? Atıyorum Gazi Üniversitesi X bölümü için. Böyle somut bir hedef koyduktan sonra zaten en önemli adımı atmış olacaksın. Bunun devamında arkadaşlar Türkçe'ye çok ağırlık vermemiz gerekiyor. Öğrencilerin en çok yaptığı hata şu arkadaşlar. Türkçe bölümünde benim zaten yirmi beş otuz arası netim var. Bu net bana yeterli. Ben gidip matematik, sosyal, fen bölümlerine bakarak devam edeyim. Hayır arkadaşlar, yirmi beş netle yirmi altı netle sizin ilk elli bine girmeniz gerçekten çok zor oluyor. Peki ne yapmanız lazım? Özellikle arkadaşlar dil bilgisi konularına çalışmanız lazım. Ve her ne kadar paragrafta çok zorlanmıyor olsanız bile paragraf alanına yoğunlaşmanız lazım. Özellikle on birinci sınıfsanız zaten sorun yok. Bol bol kitap ve roman okuyarak bu eksiğinizi giderebilirsiniz arkadaşlar. Ama on ikinci sınıf ve mezunsanız ilk elli bine girmek için paragraf nasıl arttırırım diyorsanız artık sizin için roman okuma dönemi birazcık sona erdi. Niye arkadaşlar? Çünkü çok fazla zamanımız yok. Yani Haziran ayındayız. Birkaç ay sonra e, artık sınavdan da çıkmış olacaksınız. Bu dönemde tabii roman okumaya başlarsınız ama biz paragraf için nasıl bir çaba sarf edip puanımızı arttırırız diyorsanız artık roman okuma dönemi on ikinci sınıf ve mezunlar için biraz askıda kalacak arkadaşlar. Peki biz paragraf netlerini nasıl arttıracağız? Arkadaşlar öncelikle soru kökünü kesinlikle iyice bakalım. Vardır mı diyor, var mı diyor, yoktur mu diyor, söz konusu değildir mi diyor. Bunu iyice bakalım. Çünkü arkadaşlar yaklaşık yüzde on beş soru genellikle soru kökünü yanlış anlamaktan kaynaklanan hatalardır. yüzde on beşte çok ciddi bir oran arkadaşlar. İkinci yapmamız gereken önce soruyu okuyup daha sonra paragrafları okumak. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar paragrafları iki üç kere okursak bize çok ciddi zaman kaybettirir. Siz biliyorsunuz ki Ö S Y M paragrafları oldukça uzun. Ama uzun sorular kesinlikle ve kesinlikle sizi korkutmasın. Genellikle soruların uzun olması sizin bu soruları daha kolay çözmeniz demek. Dikkat! Burada küçük bir uyarıda bulunacağım. Daha hızlı, daha kolay çözeceksiniz derken öncelikle sabırlı olmanız gerektiğinin de altını çizelim arkadaşlar. Peki sorumuzu okuduk. Soruyu okuduk geçtik mi? Hayır. Soruyu okurken satır satır okuyup önemli yerlerin altını çizeceğiz. Ve bu paragrafı sanki kendimiz yazmış gibi okuyacağız. İşte böyle yapılan bir çalışma bir kere paragrafı okumayla bütün paragrafı size öğretecek arkadaşlar. Daha sonra sorunun şıklarına gelince biliyorsunuz beş tane şıkkımız var. A, B, C, D, E. Sırasıyla bu şıkları okuyup altını çizdiğimiz bölümlerle eşleştireceğiz ve arkadaşlar ortaya doğru cevap çıkmış olacak. Bazı sorularda da arkadaşlar çok yakın anlamlı cümleler kullanılabiliyor. Bu sefer diyorsun ki iki şık arasında kaldım ve hep yanlış olanı seçiyorum diyorsun. Arkadaşlar e, diyelim ki böyle bir eksikliğiniz var. Paragraf sorularını bir türlü çözemiyorsunuz. O zaman ne yapmanız lazım? İki şık arasında kalıyorsanız bu sefer doğru cevap değil de doğru olmayan cevabı bulun. Bir de bunu deneyin bakalım arkadaşlar ve yorumlara lütfen bunu denedikten sonra mesaj atmanızı bekliyorum. Çünkü bunlar benim için çok değerli arkadaşlar. Bunlara bakarak analizde bulunacağım. Ee, bir de yanlışları bularak, yanlışları eleyerek devam edin. Bakalım bu sizin başarınızı artıracak mı? İkinci elli bin hedefine devam edelim. Yine elli bine girmek istiyoruz. Türkçeyi hallettik hocam. Paragrafı dediğiniz gibi çözdük. Dil bilgisine önem verdik. Peki arkadaşlar matematik alanında ne yapacağız? Arkadaşlar matematik alanında çok spesifik ve bireysel bir çalışma yapmamız lazım. Matematik arkadaşlar bizim toplumumuzda da daha az çözülen bir alan. İşte yani iki soru, üç soru, dört soru ortalamaya bile düşebiliyor. kırk soru üzerinden bakın kırk tane soru var. Bir kere öncelikle şunu kabullenmeniz lazım. Arkadaşlar kırk soru az değil. Lütfen burada hedefiniz iki soru, üç soru, beş soru, on soru olmasın.
Bakın ÖSYM'nin bir soru üç bölüme ayrılan bir soru analizi vardır. Bu analizleri yaparken siz zannediyor musunuz ki arkadaşlar kırkını da yapamayın diye soruyorlar. Hayır arkadaşlar, sekiz dokuz soruyu herkes yapsın diye soruyor. Diyeceksiniz ki iyi diyorsunuz hocam ama bizim çok fazla eksiğimiz var. Ne yapmamız lazım? Arkadaşlar kesinlikle korkmayın. dört işlem bilen bir insan bile üç dört net yapabilir. Bunu biraz çalışmayla arttırdığımızda yedi sekiz nete ulaşabilirsiniz. Burada birinci hedefimiz şu. İnanmak, inanmak, inanmak arkadaşlar. Matematik net yapabileceğinize ve artıracağınıza inanacaksınız. İnandıktan sonra da arkadaşlar çalışmaya başlamanız lazım. Yani ben sadece inanıyorum hocam, e o zaman artmıyor. E tabii ki artmaz. Sen bunun karşılığında çalışma yaptın mı? Yapmadın. Yapman lazım. Peki nasıl çalışacağız? Arkadaşlar birçok piyasada bununla ilgili kitaplar var. Sıfırdan alıp yüksek seviyeye kadar ulaştıran kitaplar var. Gerçekten sıfırdan başlayan kitapları çözebilirsiniz. Bunları çözerken de sakın ha sakın sıkılmayın. Evet, iki artı iki eşittir dört. Çok basit geliyor. Ama arkadaşlar biraz zorlaşıyor, biraz zorlaşıyor. O arada kaçırdıklarınız bir sonraki daha zor olan ünitelerde sizin için büyüyor ve büyük bir kar topuna dönüşüyor. Matematik algımız burada kapanmış oluyor. Biz bunun önüne geçmek istiyoruz arkadaşlar. Matematiği de bu şekilde halledeceğiz. Gelelim e, sosyal ve fen bölümüne. Şimdi eğer ki biz eşit ağırlık ve sözelsek sosyal bilimleri fulllemek bizim için önemli bir hedef olacak. Bunun için çok okuyup çok tekrar yapacağız. Sosyal bilimlerde arkadaşlar e, netimizi yükseltmenin en kolay yolu sık tekrardır. Çünkü çok çabuk unutulan konular var. Peki e, biz diyelim ki eşit ağırlık veya sözel değiliz. Fen bilimlerinden, yani sayısal olduğumuz için fen bilimlerinden net arttırmak istiyoruz. Burada ne yapmamız lazım? Arkadaşlar burada yapacağınız şey şudur. Diyelim ki fen bilimlerinden siz fizik, kimya, biyoloji üçe ayırdınız. Bir kere hangi alanda daha iyisiniz? Bunu bilin ve bu alandan soru kaçırmamaya çalışın. Diyelim ki fizik alanında iyisiniz. Fizik alanından soru kaçırmamaya çalışıyorsunuz. Kimya ve biyoloji alanından da yapabildiğiniz kadar netlerinizi arttırmaya çalışıyorsunuz. Bu işin soru çözme bölümüydü. İlk elli bin için. Peki ilk elli bine girmek isteyen bir öğrencinin bugünkü sistemde T Y T'de kaç net yapması gerekiyor? Arkadaşlar bugünkü sisteme baktığımızda yaklaşık T Y T'de yüz altmış tane sorumuz çıkmakta. E, bu sorular içerisinde ben size Türkçeden en az otuz net, matematikten en az yirmi net, eşit ağırlık için özellikle bu yirmi net çok önemli olacak. Sözel için belki bunu on iki on üçe de düşürmek mümkün olabilir. Daha sonra sayısalsak fenden gene on iki on üç netimiz olması lazım.
Eğer ki eşit ağırlıksak fenden de iki üç soru yapmaya çalışalım arkadaşlar. Onun dışında matematik alanından, sosyal alanından, fen alanından kendi alanınıza göre netleri yükselteceksiniz. Ama buradaki ortak konumuz Türkçe. Türkçeden özellikle herkes otuz net bandına çıkmış olması gerekecek. Tabii ki ilk elli bin için arkadaşlar. Şimdi videomuzun devamında sayısal, eşit ağırlık ve sözel elli bini değerlendireceğiz. İlk olarak sözelden başlayacağım arkadaşlar. Sözel alanında ilk elli bine girmek istiyorsanız özellikle Türkçeden ve sosyal dediğimiz coğrafya, tarih ve felsefe grubundan kesinlikle ve kesinlikle soru kaçırmamaya çalışacağız. Yani sizin için Türkçeden, edebiyattan, sosyalden kaçırdığınız bir soru demek belki sizi binlerce kişi geriye atması demek. Genelde sözel arkadaşlarımız matematikten kaçıyorlar arkadaşlar. Pek fen de yapmıyorlar. Dolayısıyla Türkçeden, sosyalden bizim ne kadar yüksek net yaparsak o kadar daha iyi dereceye gireceğiz anlamı ortaya çıkabilir arkadaşlar. Bu açıdan sizin için Türkçeyi ve sosyali fulllemek çok önemli. Burası çok önemli. Peki eşit ağırlığız diyelim arkadaşlar. İşin içerisine o zaman matematikte girmesi lazım. Biz matematikten yirmi net bandını yakaladığımızda ilk elli bine göz kırpmış oluruz ve buna inanırsanız kesinlikle ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Peki sayısal bir öğrenci ne yapması lazım? Arkadaşlar sayısal öğrenciler de sosyaldeki netleri biraz az tutabilirler ama sayısalların da en çok düştüğü hata şu arkadaşlar. Özellikle sayısal öğrenciler Türkçedeki paragrafları okumaktan sıkılıyorlar. Herhalde fizik e, formülleri, matematik formülleri, geometride uğraştıkları işlemler öğrencileri biraz sıkıyor arkadaşlar. Bu da Türkçedeki uzun paragrafları okuyup anlayıp yorumlamayı biraz daha az istememize sebep oluyor. Burada kesinlikle bu hataya düşmüyoruz. Sayısallara sesleniyorum. Türkçeyi arkadaşlar paragrafları sonuna kadar okuyup puanımızı arttırıyoruz. T Y T bölümündeki Türkçe soruları bize matematik kadar ve bazen fenden daha fazla puan getirecek. Çünkü katsayısı yüksek olacak sayısal olduğumuz için bunları boşlamayacağız arkadaşlar. E, videomu yararlı bulduysanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yine e, videoma like atarsanız sevinirim. Ve görüşleriniz varsa hem bana mail atabilirsiniz hem de arkadaşlar videomun altına yorum olarak da belirtebilirsiniz. Bir diğer videomuzda ilk on bine nasıl girilir daha sistemli bir şekilde anlatacağız. Daha sonra da ilk bine nasıl girilir onu daha da sistemli bir şekilde ve ufak tüyolarla anlatacağız. Umarım sizlere faydası olmuştur arkadaşlar. Bu sınav sürecinde, zorlu süreçte umarım çok iyi netler alarak istediğiniz üniversiteyi kazanırsınız. Sonraki videomuzda görüşmek üzere.